Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün neredeyiz? Bugün Fatih Çarşamba Pazarı'ndayız. Harika ürünler var. Sizlere onları göstereceğiz. Hemen önce eldiven giydirme operasyonu. Ah, tamam.
İnşallah.
Şallar. Şallar ne kadar? Aa, şallar yüz T L. Harika. Şallar yüz T L arkadaşlar.
Evet, annenin kulaklarını çınlatalım.
Annemin kulakları çınlasın. Kolay gelsin. Evet.
Güzel. elli liraya, elli.
elli. elli T L.
Pazar.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın abi.
elli T L.
elli T L yaptık. Kampanya.
Pazar pazar geziyoruz. Bugün de Fatih Çarşamba'dayız.
Temiz abi. Nerede yayınlıyorsun abi?
Hay hayallerini erteleme. YouTube. Bakayım Gülşah Hanım. Hızlı geçti. Gösteremedik ürünler. elli T L. Bunların hepsi elli T L.
Ne olursan elli T L'ye. Evet bayanlar.
Renk renk.
Renk renk. Ve çok güzel. Kalite mükemmel.
Çok.
Kalite, kalite.
Temiz bir numara.
<laughs> Kalitemiz bir numara diyor beyefendi.
Boğazlı bir kazak.
Burası güzelmiş.
Çok güzel. Ama ne bu çocuk kazağı?
Yeşilköy pazarına çıkıyor musun?
Yok, çıkmıyor.
Çünkü çarşamba çakışıyor sizin burayla.
Bakırköy'le burası var bir.
Bakırköy, zaten Bakırköy çekimine geliyorum.
Tabii tabii.
Bakırköy'de oturuyorum zaten.
Bakırköy'de girişteyiz hemen.
Girişlisiniz, tamam.
Cumartesi görüşürüz.
<laughs> Cumartesi görüşürüz.
Bekleriz yine.
Bu hafta cumartesi günü gece pazarına geldim. Eskici pazarı kuruluyor ya.
Tabii tabii.
Siz aynen öyle.
Akşamlar kurulur tabii.
Çok güzel ürünler vardı.
Bu hafta değil de ondan birkaç hafta pazar günü açılır burası. Cumartesi pazar.
Cumartesi pazar.
Tabii. İki gün.
Olsun olsun. Hemen.
Bu sezon çok modaydı.
Çok güzel. Harika. En çok satan ürünün var mı?
En çok hepsi satılıyor abi bunların.
Gösterebileceğin.
Hepsi bizden tabii.
Hepsi satılıyor. Evet evet.
Yani burada ayırt edemezsin
Bizden model yani.
Yani ayırt edilmiyor ya.
ki.
Tabii. Çeşit çok.
Her ürünün alıcısı ayrı.
Ee, yüz yüz elli tane kalem mal var.
Maşallah. Çok güzel.
Hırka, tay.
elliye bir şey kalmadı ya.
Hiçbir şey kalmadı yani.
Tekstil bitti yani.
Tabii tabii dibine vurduk biz yani.
Vallahi yani şey, bunu ipliğe çevirsen o para.
İpten iplik daha karlı.
<laughs> İplik derken onu diyorum ya, geri dönüşüm göstereyim.
Tabii vallahi iplik daha karlı.
Of. Bu parayı müthiş çeker. <laughs>
Evet, mor.
Mor.
Hello, Kelly from Sweden.
Hello. <laughs> Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Burası sizin galiba. Burası beraber aynısı. Oh. Beyefendi tezgah bayağı büyükmüş. Allah Allah iyisi versin.
Hmm.
Havada yakaladım.
Şu güzelmiş.
Hangisi?
Kazak. Oo, bayağı havadarmış.
Çok soğuk oluyor. Bayağı bir havada.
<laughs> Evet, çok hava, çok havada.
Tam benlik.
<laughs> Tezgahın önüne yani bayağı bayağı dikkatli dikkatli bakıldığında yani elli T L'ye hiçbir şey değil.
Yani güzel şeyler. Aa bak elbise.
Oo, elbise. Hı. Evet.
<laughs> Bakmak gerekiyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Şu nasıl bir şey?
Ne o, hırka mı?
Klasik bir yere.
Hmm. Kalitesi nasıl?
Çok güzel.
Aa. Evet. Uzaktan göstereyim bir de. Müthiş. Evet. Harika.
Şöyle bir model mi?
Evet. Çok güzel.
Cep şekli verilmiş.
İşte geldiğin zaman gel de para harcama. <laughs> Değil mi?
Harcamıyorum, harcamayacağım.
Etek. Hepsi elli T L.
Ne ararsan var.
Hani tekrar tekrar kimse sormadan söyleyeyim.
Karıştırmak
elli T L. Eşarplar altmış T L. Böyle devam ediyor burası.
seksen, janjan.
Şimdi mümkün mertebe seri gezmeye çalışıyoruz. Çantalar, burada bir yoğunluk var. Çantalar yetmiş T L. Bu günkü baktığımız he, Louis Vuitton.
O gün baktığımız dediği <laughs> nasıl atıyorum ama.
Yani yetmiş T L çantalar. Burada ne vardı? Normal sivitşörtler. Tüylü tüylü sevimli sıcak tutar.
Derisi biraz daha güzel olsaydı alırdı.
Aman alma. Alışveriş canavarı. <laughs> Gömlekler.
Ya renkler ve zevkler yani. Bir başkası beğenir.
Tabii tabii ya. Şimdi her ürünün alıcısı var. Yani zevkler apayrı. Erkek gömlekleri yüz elli T L.
Gömlekler güzel. Kumaşı falan mı?
Nasıl? Hmm.
Ne oduncu
Şey, e, oduncu gömleği değil mi? Evet.
Eşofman altları.
iki yüz seksen lira.
Takım iki yüz seksen T L. Takipçilerimiz için de çok güzel oluyor biliyor musun? Oturdukları yerden resmen fiyatlara bakıyorlar.
Ve burada büyük beden bulma olasılığı da var.
Ya şey, Fatih Çarşamba'da mı büyük beden bulma olasılığı var?
Evet.
Hmm, bak bunu ben bilmiyordum.
Bak mesela anne için demişler. X X X.
He, of, X'lere bak, bol X. Kaç X? E, üç, altı, yedi X. Hadi bir de L var. <laughs>
Öyle bir beden var mı? Bilemedim.
Buradayım. Çoraplar kırk T L. Beni kaybetme, hükümsüzüm. <laughs> Hükümsüzdür.
Bu bölümde ayakkabılar da var.
Ayakkabıcılar, evet. Bunlar eşofman üstleri galiba.
Hmm.
Hatta şurada açıkları falan var. Bak böyle.
Hmm.
Kalite süper. Colombiana var.
Bakar mısın?
Yalnız içleri falan çok güzel. Çok kalın değil mi? Ya ben sana söyleyeyim, çakmadasını da tanımıyorlar ya. Bu iş bitmiş yani. Şuraya armayı koyma, hiç gerek yok. Değil mi?
Bence de yani. Ne gerek var?
Logoyu koyma. Kendi markan olsun. Senin çanta kapalı değil mi? Vallahi arkadaşlar sizlere çekim yapacağız diye bir de çantayı kaptırmayalım içeriden. İçini boşaltmasınlar. Çünkü pazar, pazarda her şey olabilir. Burada şöyle bir ürünler var. Herhalde burası uygun. Fiyat koymamışlar. Ya şu fiyat koymaları ne kadar kötü esasında. Bak şurada polarlar falan var.
Hayır, sanki farklı fiyat veriyorlarmış gibi.
Buraya da fiyat. Değil mi? Poları görünce bak beyaz polarlar falan var. Hmm, kolay. Kolay gelsin.
yüz yirmi.
yüz yirmi. O.
yüz yirmi, parça yüz yirmi. Ne açlı, ne açlı, ne açlı.
Ne kadarmış montlar?
Söyleyeyim.
Kimse ilgilenmiyor. yüz T L galiba. yüz, yüz elli T L.
Efendim bayağı bir yağımız karşıda. Bugün bayağı bir yağımız karşıda. Teşekkür ederim. iki yüz lira efendim.
iki yüz lirayım.
Montlar iki yüz liraymış. Bir tane göster istersen. iki yüz T L'ye mont. Yani harika.
Bakacağım abi ona da.
Karşıda da bayan varmış. Yine iç çamaşırı.
Bunlar eşortman.
Yine pazar bugün çok boş.
Ama kar olduğu zaman e, böyle oluyor. Belki de bizim şansımıza daha iyi. En azından takipçilerimize
Ben çok sevindim çünkü normalde ben hayatta çıkmıyorum pazara kalabalık diye.
böyle tablolar falan var. Şöyle çok güzel ürünler var. Böyle aksesuarlar yirmi T L demiş burada.
Sweatshirtler yüz T L. Evet, yüz T L. Bir de e, Gülşah Hanım, bu rakamlara indirim yapıyorlar mı? Hani fiyatı indirir misin dediğin zaman?
Yapmazlar. Belki iki tane alırsan belki.
Hmm.
Bazıları yapıyorlar. Onu yani kesin net bir şey söyleyemiyorum.
Yani yaparsa yapar. O kişinin kendi elinde olan bir şey.
Hmm, kendi şeyine.
Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımızın da sonuna geldik. Ne yapıyoruz?
Abone olmayı unutmuyoruz ve like
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Sizleri seviyoruz. Sevgiler kalın, kanalımıza kalın.